Uzay çalışmaları dendi mi akla ilk gelen ülke tahmin edebileceğiniz gibi Amerika Birleşik Devletleri. Amerika hem devlet hem de özel sektör bakımından uzay çalışmalarında neredeyse rakipsiz. Amerika'nın hemen arkasından Rusya geliyor. Evet, son yıllarda ekonomik ve politik sebeplerden ötürü yarıştan ciddi anlamda koptular ama Ruslar Sovyetlerden gelen miraslarını hala koruyabiliyorlar. Bu ikilinin arkasından Avrupalılar ve Hintliler gelse de yarışın asıl üçüncüsü Çin. Hatta artık Çin'e üçüncü demek ne kadar doğrudur tartışma konusu. Çinliler özellikle de son 20 yıl içerisinde uzay çalışmalarında o kadar fazla rol aldılar ki artık Rusya'yı geçip Amerika'nın ensesine binmiş durumdalar. Uzaya sadece kendi roketleriyle çıkmıyorlar. Aynı zamanda orada daimi bir uzay üsleri de var. Ve yakın zamanda SpaceX'in yaptığı gibi tekrar kullanılabilir roket teknolojisine de geçecekler. Ama Çinlilerin yetenekleri sadece bunlarla sınırlı değil. Geçtiğimiz ay Çin'de geleneksel Zhuhai Air Show gerçekleştirildi ve Çin bu havacılık gösterisi sırasında ev sahibi olmasından ötürü tahmin edebileceğiniz gibi büyük bir gövde gösterisi yaptı. Çin burada yeni havacılık ürünlerini sergiledi ama bir tanesi vardı ki o çok ilginçti. Çinliler fuar kapsamında Haolong insansız uzay aracını da bütün dünyanın beğenisine sundu. Haolong yani Sky Dragon yani gök ejderi. Çinlilerin çok uzun yıllardan beri üzerinde çalıştığı çok gizli, çok özel bir projeydi. Bu araç bir uzay mekiği, tıpkı Amerikalıların kullandığı Space Shuttle gibi. Ondan daha küçük, daha mütevazı ama bu insansız bir araç, yani insansız uzay aracı. Çinliler bu insansız uzay aracını kullanarak Tiangong uzay üssüne kargo sevkiyatı yapacak. Çinli yetkililerin yaptığı açıklamaya göre bu araç insan taşımak için tasarlanmadı ama acil durumlarda bu görevi de yerine getirebilecek. Haolong çok özel bir tasarım, çok eşsiz bir tasarım çünkü şu anda insansız uzay mekikleri yaparak uzaya gidip gelebilme yeteneği sadece ve sadece Amerika Birleşik Devletleri'nde var. Amerikalılar uzun zamandan beri X-37B adı verilen gizemli araçlarıyla uzayda uzun süreli seyahatler yapıyorlar. Bu arada X-37B nedir diye merak ediyorsanız benim bununla alakalı bir videom var. Linkini bırakıyorum. X-37 dışında Amerika'da başka bir proje daha var. Sierra Nevada'nın Dream Chaser'ı. Dream Chaser da tıpkı Haolong gibi insansız bir uzay mekiği. Onun da görevi Uluslararası Uzay İstasyonu ISS'e kargo taşımak. İşte bu açılardan bakıldığında Haolong'un nasıl bir yetenek olduğunu daha iyi anlayabiliyoruz. Bu araç sayesinde Çinliler uzay taşımacılığını çok daha düşük maliyetli hale getirmeye çalışıyorlar ve büyük ihtimalle de başarılı olacaklar. Şu an düşünülmüyor ama büyük ihtimalle ilerleyen yıllarda bu aracın taykonot taşıyan bir versiyonu da olacak. Şimdi hazır taykonot demişken şu karmaşaya da son verelim. Çünkü bu uzaya çıkan insanlara bazıları astronot diyor, bazıları kozmonot diyor, bazıları taykonot diyor. Bu ayrım nereden geliyor? Bunun aslında çok basit bir açıklaması var. Uzaya kendi imkanlarıyla insan gönderebilen ülkeler bu kişilere kendi özel isimlerini vermek istiyorlar. Mesela Amerikalılar uzaya kendi imkanlarıyla gönderdikleri insanlara astronot diyor. Ruslar Sovyetler döneminden beri uzaya gönderdikleri insanlara kozmonot diyor. Avrupa Uzay Ajansı da Euronot diyor.
Bu sebepten ötürü Çinliler de uzaya kendi imkanlarıyla götürdüğü insanlara taykonot diyor. Yani yarın öbür gün biz kendi imkanlarımızla uzaya çıkarsak uzaya gönderdiğimiz insanlara Türkonot diyebiliriz. Ya da Gökmen artık. Neyse, bu ilginç detayı da hallettikten sonra Haolong'a geri dönelim. Haolong yani gök ejderhası geçtiğimiz ay ortaya çıksa da aslında oldukça derin bir geçmişi var. Avic tarafından geliştirilen bu ilginç uzay aracı önümüzdeki aylarda uçuş testine başlayacak. Haolong aslında mütevazı bir tasarıma sahip. 10 metre boyundaki bu uzay aracı 8 metrelik bir kanat açıklığına sahip. Toplam ağırlığı 14 ton olan bu araç bir seferde Çinlilerin uzay istasyonuna 1.8 tonluk yük götürebiliyor. Bu insansız araç uzaya Çinlilerin CZ-2F roketiyle fırlatılıyor. Alçak yörüngeye ulaştıktan sonra kendi motorlarını kullanarak Tiangong uzay istasyonuna gidiyor ve otomatik olarak kenetlenebiliyor. Aracın doldur boşalt işlemleri taykonotlar tarafından gerçekleştiriliyor. Gelen yükler alınıyor, gönderilmesi gerekenler içeriye yükleniyor ve ardından araç uzay istasyonundan ayrılıp dünyaya dönüyor. Ve tıpkı bir planör gibi süzülerek yere iniş yapıyor. Az önce de dediğim gibi Çinliler yakın gelecekte bu aracı kullanmaya başlayacak. Artı olarak Çin tarafı bu aracın ticari kullanımını da öngörüyor. Yani parasını verdiğiniz takdirde siz de Haolong'u kullanabileceksiniz. Ama az önceki sorumuza geri dönelim. Haolong nasıl ortaya çıktı? Bu aracın geçmişi 2000'li yılların başına kadar uzanıyor. Çin hükümeti 2000 yılında insansız bir uzay aracı için çalışmalara başlıyor. Ve uzunca bir süre boyunca proje büyük bir gizlilikle yürüyor. Fakat batılı istihbarat kaynakları Çinlilerin dünyanın alçak yörüngesinde hareket edebilen ve Mach 20 hızını aşabilen özel bir tasarım üzerinde çalıştığına dair raporlar yayınlıyor. Fakat tüm bu raporlara rağmen Çinliler 2007 yılına kadar projeye dair tek kelime dahi etmiyor. Takvimler 2007 yılını gösterdiğinde Çin tarafı artık ağzındaki baklayı çıkarıyor. 2007 yılında Çin hükümeti Proje 763-706'yı bütün dünyaya duyuruyor. Evet, Çinliler insansız bir uzay aracı üzerinde çalışıyor. Shenlong ismi verilen bu prototip aracı ilk defa bir H-6 bombardıman uçağının altında görüyoruz. Shenlong'un 2007 yılları içerisinde süzülme testleri yapılıyor. 2011 yılında ise alçak yörünge testleri gerçekleştiriliyor. Ve bu tarihten sonra proje tekrar kayıplara karışıyor. Uzunca bir süre bu projeyle alakalı hiçbir bilgi basına sızmıyor, sızdırılmıyor. Ta ki 2020 yılına kadar. 2020 yılında Çinliler yine CZ-2F roketiyle uzaya gizemli bir nesne götürüyorlar ama ne olduğundan kimseye bahsetmiyorlar. 4 Eylül 2020'de fırlatılan bu gizemli uzay aracı 6 Eylül'de dünyaya geri dönüyor. Bu nedir, ne işe yarar, Çinliler ne yapmaya çalışıyor diye düşünürken aradan 2 yıl geçiyor. Ve Çinliler bu gizemli uzay aracını 4 Aralık 2022'de tekrar uzaya gönderiyor. Ve bu sefer bu gizemli uzay aracı 276 gün boyunca dünyanın çevresinde dönüyor. 8 Mayıs 2023'te dünyaya geri dönüyor ve tabii ki de Çin hükümeti hiçbir şey açıklamıyor. Ardından 14 Aralık 2023'te 3. uçuş gerçekleşiyor. Ve 11 Eylül 2024 tarihinde gizemli uzay aracımız tekrar dünyaya iniyor.
Tıpkı Amerikalıların X-37B'si gibi dünya yörüngesinde bolca vakit harcıyor. Şimdi Çinliler Haolong'un tamamıyla barışçıl bir proje olduğunu söylüyor. Onlara göre bu tamamıyla bir kargo aracı. Ve tek görevi de uzaydaki istasyona kargo götürüp getirmek. Ama diğer proje bambaşka. Görünürde Haolong gibi görünse de aslında arkada başka askeri maksatlar var ya da en azından Amerikan istihbaratı öyle söylüyor. Bazı meraklılar bu uzaya gönderilen gizemli araçla ilgili değişik komplo teorileri üretiyorlar. Tabii ben burada komplo teorisi dediysem hemen öyle hafife almayın. Gerçekten de mantıklı şeyler sunuyorlar. Çinlilerin bu gizemli aracı uzaya göndermek için kullandıkları kapsülün boyutlarına bakacak olursak karşımızda yaklaşık 12 metre boyunda ve 4,5 metre kanat açıklığına sahip bir araç var. Yani aşağı yukarı Amerikalıların X-37B'sine denk gibi diyebiliriz. Bu garip aracı çok ilgi çekici bulan Amerikan Hava Kuvvetleri onu uzayda takip etmeyi başarmış. Ve söylediklerine göre Çinlilerin bu insansız uzay aracı dünya yüzeyinden yaklaşık 333 ile 345 km arasında sürekli olarak irtifa değiştiriyor. Yani öyle boş boş dünyanın çevresine dönmüyor. Bir şeyler yapılıyor, bir şeyler yaptırılıyor ama ne? Çin tarafı bu konuyla ilgili açıklamalarında sürekli olarak maksatlarının barışçıl olduğunu vurguluyor. Farklı kaynaklardan gelen bilgileri derleyecek olursak Çinlilerin şu anda elinde iki tane insansız uzay aracı çalışması var. Bu iki çalışmada 2000'li yılların başındaki Shenlong'dan türediler. Biri avic önderliğinde ilerledi ve karşımıza Haolong insansız kargo aracı çıktı. Diğer projede şu anda Çin ordusu tarafından büyük bir gizlilikle yürütülüyor. İki aracın ne kadar ortak noktası var bilmiyoruz çünkü askeri versiyon hakkında hiçbir bilgiye sahip değiliz. Sadece Twitter'da gördüğünüz gibi bazı tahmini rakamlar var. E peki bu gizemli uzay aracını Çinliler ne maksatla kullanıyor? Bir iddiaya göre Çinliler bu aracı hipersonik silah sistemleri ve balistik füzeleri geliştirmek için test maksatlı kullanıyor. Belki de burada bazı deneysel malzemelerle mukavemet testleri yapılıyor. Bazı iddialara göre ise bu araç askeri casusluk faaliyetlerinde kullanılıyor. Amerikalıların ve Rusların, hatta belki de Hintlerin uzaydaki askeri faaliyetlerini bu araçla gözlemliyor olabilirler. Fakat bir iddia çok ilginç. Buna göre bu gizemli uzay aracı aslında bir nükleer saldırı silahı. Kargo bölmesinde farklı tiplerde nükleer savaş başlıkları var. Gerekli görüldüğü durumlarda bu gizemli uzay aracı hedef ülkenin üzerine yönlendiriliyor. Hedefe ulaştıktan sonra ise nükleer savaş başlıklarını aşağı bırakıyor. Bu sayede Amerika'nın küresel füze kalkanı atlatılabiliyor. Fakat bu iddiaların hangisi doğru? Doğruysa ne kadar doğru? Bunların hiçbirini bilmiyoruz çünkü bu gizemli askeri uzay aracına dair dediğim gibi hiçbir şey yok. Sadece dedikodular ve iddialar var. Tıpkı X-37'de olduğu gibi. Ama bakalım yakın zamanda bu gizemli projeyle alakalı yeni bilgiler elimize düşecek mi? Çünkü Amerikan istihbaratı Çinlilerin bu uzay faaliyetleriyle çok fazla ilgileniyor. Bakarsanız yakında son derece ilginç bilgileri sosyal medyaya bir şekilde sızdırıverirler. O gün geldiğinde anlarız bakalım test aracı mı yoksa gizli bir nükleer silah mı?
Ve eğer beni takipte kalırsanız da sorunun cevabını büyük ihtimalle öğrenirsiniz. Gördüğünüz gibi Çinliler uzay konusunda son derece iddialılar. Çok ciddi projeleri var. Ama Haolong onların tek gizemli projesi değil. Başka projeler de var ve ben yeri geldikçe hepsiyle alakalı videolar yapacağım. Beklemede kalın, takipte kalın. Neyse, bugünlük bu kadar. Umarım bu videoyu beğenmişsinizdir. Eğer beğenirseniz bu ve benzeri birçok videoyu kanalımda bulabilirsiniz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hepinize mavi ekransız günler dilerim. Hoşça kalın.